Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Berdan Mardini'nin yarışmadan ayrılma sebebi az önce ortaya çıktı. Yazıklar olsun. T V sekiz ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından biri olan Survivor'da dün akşam yarışmadan çekilen isimlerden bir tanesi de Berdan Mardini olmuştu. Hastalık sebebiyle çekildiği bilinen Berdan Mardini'nin nasıl bir sorun yaşadığı ise açıklanmamıştı. Az önce ortaya çıkan bu bilgi ise birçok seyirci tarafından yazıklar olsun yorumlarına neden oldu. Peki, Survivor yarışmacısı Berdan Mardini neden yarışmadan çekilmiş? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışması tüm heyecanıyla kaldığı yerden devam ediyordu. Dokunulmazlık oyunlarının ekranlara geldiği Survivor yarışmasında kazanan takım ilk günden bugüne istikrarını bozmayan gönüllüler olmuştu. Konseyde ise Acun Ilıcalı, iki yarışmacının ayrıldığını ifade etmişti. Bunlardan bir tanesi Seçkin Piriler olurken bir tanesi ise Berdan Mardini olmuştu. Piriler, yarışmanın zorluğuna dayanamadığını ve başarısız olduğunu kabul etmediğini ifade ederken, Berdan Mardini hakkında ise Acun Ilıcalı sağlık problemleri olduğunu dile getirmişti.
Peki.
Neler oluyor? Survivor yarışmasının son bölümünde Acun Ilıcalı, bizim için yarışmacıların sağlığı çok önemli. Berdan Mardini bugün itibarıyla Survivor'a devam edemeyecek. Berdan Mardini, Survivor'a veda etmiş durumda, ifadelerine yer vermişti. Yarışmadan birkaç gün önce sağlık sorunu yaşayan Berdan Mardini'nin bu sebeplerden kaynaklı olarak ayrılması kafalarda soru işareti bırakmıştı. Meğer Berdan Mardini. Sosyal medyada bir paylaşımda bulunan hesap, ulan Berdan Mardini. Tansiyonun düştü diye yarışma mı bırakılır? İfadelerine yer verdi. Bunun üzerine Berdan Mardini'nin açlıktan kaynaklı sebeple yaşanan tansiyon düşmesinden yarışmadan çekildiği ortaya çıkmış oldu. Milyonları ikiye bölen bu sebep gündeme oturdu. Kimi, yazıklar olsun. Bunun için yarışma bırakmak doğru değil, yorumunda bulunurken kimi ise, Berdan Mardini'nin gideceği çok belliydi, ifadelerine yer verdi. Yarışmacı Berdan Mardini ise henüz bir açıklamada bulunmadı. Berdan Mardini'nin yakın arkadaşı Şafak Sezer ise eminim bir hafta sonra geri dönecek ifadelerine yer vermişti. Berdan Mardini'nin yarışmadan çekilme sebebini duyanlar ise Şafak haklıymış yorumlarında bulundu.